Muazzez İlmiye Çığ dediniz. O dönem Kurtuluş Savaşı'nı da görmüş. Ee, o dönem Menderes dönemini de görmüş. Darbeleri de görmüş bir nesil. Ee, ben üç tane kraliçem var diyorum. Her zaman e, bilgisine saygı duyduğum, e, tecrübesine saygı duyduğum, yaş almış ama yaşlanmamış Türkiye'nin üç kraliçesi var. Benim üç kraliçem. Yani benim üç rol modelim. Ee, biri rahmetli Türkan Saylan'dı.
Ah. Ah.
Hayatını e, kısır bir döngü içinde cahilliğe hapsedilmiş kızları kurtarmak için cengaverce savaştı ve bu farkındalığı Kardelenler Projesi'yle, Çağdaş Yaşamı Destekleme Projesi'yle bizlere kazandırdı. Nurlar içinde yatsın. Kurtuluş Savaşı'ysa Kurtuluş Savaşı bu. Yani Kurtuluş Savaşı'nı biz hala bu şekilde savaşarak devam ettiriyoruz. İkinci cengaver kadın, bir başka savaşçı, Kurtuluş Savaşı'nı bir anlamda devam ettiren, hocaların hocası, Mülkiye'nin efsane hocası, benim de Boğaziçi Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler okurken e, hocam oldu. Öyle bir şansa erdim. E, daha sonra da e, bir gönül borcu, e, beşinci kitabımı da Hayatını Seçen Kadın diye ona atfederek onun hayatını e, yazdım, kitaplaştırdım. Profesör Doktor Nermin Abadan Unat. Kendisi doksan beş yaşında. Kıdemse kıdem, tecrübe ise tecrübe, bilgi ise bilgi, kültürse kültür. Her şey var. Atatürkçü bir kadın, vizyoner bir kadın. Ve o yaşına rağmen hala yazarak, çizerek, seminerler vererek, öğrencilerle bir araya getirerek Atatürk'ün Türkiye'sini anlatarak Kurtuluş Savaşı'nı devam ettiriyor. Bir başka kraliçem de Muazzez İlmiye Çığ.
Ne büyük lütuf ki kızım demiş, o da benim kraliçem. yüz bir yaşında otuz üç yıl boyunca Sümer tabletlerini deşifre etmiş. Hangi Türkiye'de? Atatürk'ün Türkiye'sinde. Çünkü nasıl bir vizyon var? Şöyle bir vizyon var. Atatürk ören yerlerine gidiyor. Hitit'i, Sümer'i, Akat'ı, bu topraklar bizim, bu medeniyetler bizim, bizim bunları araştırmamız, bunun üzerine bilimsel makaleler yayınlamamız ve tüm dünyaya anlatmamız lazım diyerek Muhibbe Dargalar'ın, Muazzez İlmiye Çığlar'ın, Ekrem Akurganlar'ın eğitim aldığı, yurt dışına gittiği, burada her türlü kazıyı yapıp Anadolu'yu dünyaya anlatan bir nesil yetiştiriyor. Bugünün Kurtuluş Savaşı dolayısıyla topla tüfekle değil ama yazarak, sorarak, sorgulayarak, her daim öğrenci olmaya devam ederek o bayrağı götürebileceğimiz bir savaş. Höt pötle, baskıyla, yasaklamayla, tehditle, sansürle o savaş olmaz. Biz o tür savaşa aklımızla, yüreğimizle, kalemimizle, sorularımızla savaşarak en güzel yanıtı vereceğiz.